Gerçekten hayat zor mu Ali? Zor. Bu şiirleri nasıl öğrendin?
Bu şiirleri hayatın zorluğu bana öğretti.
Gerçekten zor mu?
Evet.
Nasıl bir hayatın olsun isterdin?
Futbolcu olmak isterdim işte.
Şimdi mesela özendiğin bir hayat var mı?
Yok. Benim hayatım güzel ama biraz zor.
Kendi hayatından memnunsun.
Evet.
Aferin oğlum. Peki bu şiir okumayı biliyor olman çok güzel. Bu bir yetenek. Başka ezberlediğin şiirler var mı?
Var da Kürtçe.
Hobi değil mi? Kürtçe'de var mı?
Evet.
Hadi söyle bakayım.
Delal do êvarî sicê te bû, cimeta xorta li mala me bû, destê te keçikê tasa avê arê carî hat le nebû, ez şeva çinî çûm cê qewm û soza, zalima xîza zalima enne tu tune bû.
Ne demek?
Valla tam çeviremiyorum da. Yani aşk güzel.
Ne anlamda? Ne anlam içeriyor bu okuduğun şiir?
Aşk içeriyor.
Aşkı içeriyor.
Evet.
Ay. Peki başka bildiğin ne var? Şeyi söyleyebilirsin. Neden saçlarım beyazlamış arkadaş? Dur. Peki Ali başka neler öğrendin?
Valla felekle ilgili bir şiirim var Türkçe.
Hadi söyle.
Neden saçların beyazlanmış arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var? Görüyorum her gün meyhanedesin. Yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Bir zamanlar ben de senin gibiydim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Bilmem bu dünyaya ben niye geldim. Katlanmasını bilmeyen aşkı çekemem. Aşkı çekmeyen garip gülemez. Ben de yanmışım senin gibi arkadaş.